Arkadaşlar bugün yine bir kısa tur yapalım dedik. Saat altı buçuk akşam üzeri. Hava hafiften serinledi. Malum Ağustos sonu Antalya yavaştan sonbahar geliyor artık. Bir haftadır falan havalar biraz daha güzelleşti. üç motor gidiyoruz şu anda. Yine bir deniz kenarına gidiyoruz. İleride M X yüz elli beş Murat. Geçen gün Ahmetler Kanyonu'na gittiğim arkadaşım. Önümdeki kırmızı X-Max yüz yirmi beş Ahmet ve Umutcan. Şöyle bir Side Kumköy Evrenseki turu yapalım dedik. Hem de yeni motorla biraz kilometre çevirelim. Biraz benzin yakalım. Motora iyice alıştık sayılır. Virajlarda yatışı, frenleri, çekişi şu ana kadar oldukça tatmin edici. Halen rodajda olduğu için çok zorlamıyorum motosikleti ama arada bir tabii ki şöyle bir yedi bin sekiz bin devir çeviriyoruz. Kilometre üç yüz on üç oldu. Şöyle beş yüz kilometreleri gördükten sonra biraz daha gaz açmaya başlarız artık. Bol bol kilometre çevirip rodaj süresini aşmaya çalışıyorum. Motorun şanzımanı çok güzel arkadaşlar. Ara ara böyle aklıma gelen konulara değineceğim. Şanzımanı gerçekten çok güzel. K T M güzel yapıyor bu şanzıman olayını. Yani tık tık atıyor. Debriyaj çok yumuşak. Tek parmakla çok rahat çekebiliyorsunuz. Bakın tek parmak. altıncı vites çekişi de bir nevi göstermiş oldum. Bakın üç bin devirden itibaren hafiften gaz açtığınızda üç bin devirin altında biraz sallamasına rağmen tık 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 diye motor sallamasına rağmen üç bin devirden sonra konforlu bir şekilde çekiş yapıyor motor. Zaten dört bin devirden sonra herhangi bir sorun yok. Direkt gazı köklemeye başlayabilirsiniz. Bu yolu ilk videolarda Altay Tank elli C C ile de yapmıştık. Yine aynı deniz kenarına gidiyoruz. Kısalar dediğimiz bölge. Motorun hani birçok olumlu özelliği var. Zaten araştıran arkadaşlar biliyorlar bu özellikleri. Hani hiç mi sorunu yok ya da üç yüz kilometredir hiç mi sorun keşfedemedin abi diyecekler için belli başlı şeylerden bahsedilebilir. Mesela şu ana kadar şu manetin oradan hafiften bir zırıltı hissediyorum. Özellikle elimi bıraktığımda, yani elimle sıkmadığımda bunu bir yağlayıp geçirmeyi düşünüyorum. Ee, K T M'nin Adventure serisinde şu gösterge panelinde hafiften buğulanma oluyordu. K T M'yi araştıran arkadaşlar bilirler zaten o sorunu. Bir kere yıkadım şu ana kadar motoru. Şurada çok azıcık bir buğulanma oldu ama burayı zaten açık yapmışlar. Videosunu, inceleme videosunu çektiğimde göstereceğim. Buradan direkt buğu yok oldu. Yaklaşık bir 1-iki dakika sonra. Yani göstergenin iç panelinde herhangi bir buğulanma yaşamadım. Onun dışında deposu tasarım için dokuz buçuk litre olarak tercih edilmiş. Tasarım için gayet güzel bir deposu var. Çok şık zaten motosikletin tasarımı. Ama şöyle bir on iki on üç litre olsaydı en azından bir dört yüz kilometre üzerinde menzile erişebilirdik çok rahat bir şekilde. Bununla da aşağı yukarı ortalama üç litre yaktığını düşünsek, şehir içi şehir dışı karışık, üç yüz kilometreyi depo bitimine yakın rahat bir şekilde görebilirsiniz diye düşünüyorum. Agresif kullanmadığınız sürece. Motorun gücünden zaten Ahmetler Kanyonu videosunda bahsettim. otuz beygir, altı ileri vites, e, gayet ideal bir hafifliğe sahip motosiklet. Yani yüz altmış kilo civarında bir ağırlığı var. Bu yüzden oldukça seri. E, şanzıman zaten çok pratik. Neredeyse quick shifter hızında vites değiştirebiliyorsunuz takır takır. Bu yüzden motorun ivmelenişi, hızı çok güzel. Bir başka sorun mesela klasik aynaların görüşü çok dar arkadaşlar. Yani soldan arkamı şöyle kafamı çevirerek görebiliyorum. Sağda ise direkt omzum görünüyor. Yani kafamı iyice sağa çevirmem lazım. Bu yüzden G P Composite mesela bir adaptör yapmış şöyle sola ve sağa çıkaracak. Veya aynaları komple değiştirmek lazım. Barend ayna da takılabilir belki. Karar verebilirsem ne yapacağıma bu aynalara mutlaka müdahale etmeyi düşünüyorum. Çünkü bu şekilde oldukça tehlikeli. Yani barend ayna da olabilir. Aşağı veya yukarıya bakacak şekilde gidona ucuna veya buna, bu orijinal aynalara adaptör takıp sola ve sağa genişletmeyi de düşünebilirim. Bakalım. Ona yakın zamanda müdahale etmeyi düşünüyorum. Onun dışında farları çok güzel arkadaşlar. Özellikle akşam, gece zifiri karanlıkta motor sürmesi oldukça eğlenceli. Zaten uzunlar ve kısalar ikisi de L E D. Uzunlarda şimşek etkisi var. Aynı B M W beş serisindeki gibi. Yani çaktınız mı tak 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 diye uzun kısa yapabiliyorsunuz. Motorun üzerindeki bütün aydınlatmalar L E D. İncelemede zaten yakın çekimde gösteririm hepsini. Şu ana kadar artçı olarak eşimi ve bir iki arkadaşımı aldım. Eşimle yaptığım sürüşlerde biliyorsunuz zaten inceleyen arkadaşlar motorun tasarımını. Arka kuyruk biraz kısa. Neo Retro Scrambler tarzı diyorlar bu motosiklete. Yani yeni ile eskinin karışımı gibi. Bu yüzden Scrambler tarzı olduğu için de arka kuyruğu kısa yapmışlar. Arka selenin konforuna eşimin yorumu, e, iyi dedi. Hani benim tahminim yüz kilometreye kadar yaptığınız yolculuklarda arka sele kurtarır. Ama böyle şehirler arası yola çıkacağım, bir adventure motosiklet tarzı gibi sürekli bununla yol yapacağım ve artçıyı da alacağım arkama, eşimi alacağım, arkadaşımı alacağım diyorsanız mutlaka sırt dayamalı bir sırt çantası yapmanız gerekiyor. Ne kadar bu motorun tasarımına çok uymasa da. E, çünkü yolcunun mutlaka arkasını dayaması lazım. Ya sizin belinize sarılacak sürekli ya da arkasını dayaması gerekiyor. Yoksa bel ağrısı yapacaktır mutlaka. Artçıyla şehir içinde yapılan yolculuklarda hiçbir sıkıntı yok. Gayet rahat bir şekilde gezip dolaşabiliyorsunuz. Motorun gücü zaten fazlasıyla yeterli. Viteslerde şu ana kadar herhangi bir kaçırma yaşamadım. Yani hangi vitese takmayı istediysem o vitese sorunsuz bir şekilde giriyor. Bazı motosikletlerde bilirsiniz birden ikiye geçerken arada boş olduğu için bir zorlanma olur veya motor boşta kalır. ikiye zor geçer, bire zor geçer. Bunda herhangi bir sorun yaşamadım şu ana kadar. Şıkır şıkır çalışıyor vitesler. Zaten rodaj süresi bittikten sonra da iyice alışacaktır vites şanzıman kutusu. Motorun bu şekilde düşük devirdeki gidişi, stabilitesi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Adam araçla yola dik gaz giriş yapıyor. Hızlı girseydik ne olurdu kim bilir. Bu yüzden dört yollarda çok dikkat edin. Hatta mümkünse arkanız boşsa durma noktasına gelin. Buralarda sürekli turladığımız için yaya çıkabilir, araç çıkabilir. Bu yüzden çok yavaş sürüyoruz. Çok fazla hız yapmamaya çalışıyoruz. Ne diyorduk? Yani bu, bu şekilde dört bin, beş bin, altı bin devir civarında, rölantiye yakın devirlerde, düşük devirlerde motorun sürüş stabilitesi çok zevkli. Bakın çeyrek gazla dört bin devirde, dördüncü viteste kırk iki kilometre hızla çok temiz bir şekilde etrafımı izleye izleye yolumu yapıyorum. Tek silindir olması ve düşük devirlerdeki torku bu motoru ayrıcalıklı kılıyor. Bakın dördüncü vites dört bin devir. Gazı açtığımdan itibaren beş bin, altı bin, yani dip gaz yapmadım bile. Çok güzel bir şekilde toparlıyor. Bu da zaten size yakıt avantajı olarak dönüyor. Yani belli bir hızda yüksek devirlerde gitmek zorunda kalmıyorsunuz. Sürekli düşük devirde gidebiliyorsunuz motorla. Bu da size yakıt ekonomisi olarak geri dönüyor. Motorun kıvraklığı çok güzel arkadaşlar. Yani hafifliğini size çok rahat bir şekilde hissettiriyor. Direkt dizlerinizle, vücudunuzla hareket ettirebiliyorsunuz. Yavaştan bu motorla ilk kum denemesinde yapalım. Mesela şu şöyle tümseklerden bununla nasıl geçerim bir yavaşça denemem lazım. Çünkü geçen videoda da bahsetmiştim. Motor bloğu oldukça yakın. Ne kadar scrambler tarzda bir motosiklet olsa da yani on üç on dört santimlik bir yüksekliği var motor bloğunun. Bu yüzden bu tarz engebeli tümseklerden geçerken ekstra dikkat etmek lazım. Tam da güneşi batıracak zamana denk geldik. Güzel bir manzara var. Hava çok güzel. O Temmuz Ağustos başındaki sıcaklar yok. Şu ana kadar kumda gidişi çok iyi. Bakın tatlı tatlı manevra yapıyorum. Hızım yirmi yirmi beş kilometre civarı. Önce bir düşük hızlarda deneyelim kumda gidişini. Amortisörlerin sönümlemesi olağanüstü değil ama normalde iyi arası. Yani şu küçük taşlardan bahsediyorum. Taş sönümlemesini. Belki buralarda lastiklerin havasını biraz daha indirsek bir tık daha iyi olur. Evet, kuma girişimizi yaptık. Şöyle bir ikinci vitesi atalım. Düşük devirde üç bin devir civarında şu ana kadar süper. En ufak kayma hareketi yaşamadım. Lastiklerin genişliği ve arazi lastiği olmasının faydası. Çok tatlı bir şekilde hiç kasmadan, yani neredeyse ellerinizi bırakacak şekilde ilerleyebiliyorsunuz kumda. Hop, birazcık kaydı. Orada derin bir kum geçişi vardı. Şimdi şurada birinci vitesi alalım. Burada birazcık daha derinleşecek çünkü. Burada da gayet iyi. Lastiklerin dediğim gibi havası asfalt için ayarlı olduğu için burada bir beş P S civarında düşürsek bayağı faydası olurdu kumda. Ama en ufak bir zorlanma yaşamadık. Ufacık bir kayma yaşadık sadece. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Bir de motor bloğu şöyle bir üç dört santim daha yukarıda olsaydı yirmi santime yakın bu motorla gayet iyi arazi yapabilirdik. Deniz kenarına indik.
Manzara çok iyi. Deniz çok güzel. Şöyle size bir çekim yapayım. Yavaş yavaş. Tozutlu ortalığı. Yavaş yavaş sahile inişimizi yapalım.
Şurada dursun işte. Şurada, şurada bir yerde duralım.
Tamam. Arkadaşlar manzaramız bu. <laughs> Ahmet. Adamı tutmasak denize iniyordu adam. İleride bir dere kenarı var arkadaşlar. Onun önüne kadar gideceğiz. Yollar biraz bozuk. Kum stabilize karışımı. O yüzden yavaş yavaş gidiyoruz. Bakın görüyorsunuz zaten motorlar kayıyor. Bu sahil alabildiğine ıssız bir bölge. El değmemiş. Evrenseki ile Perakende arasındaki son kalan el değmemiş sahil burası. Deniz kampından hoşlananlar için burayı rahatlıkla önerebilirim. on numara kafa dinlersiniz. Tabii ki hiçbir duş, tuvalet imkanı yok. Bunu göz önünde bulundurun mutlaka. Su da yok. Yakınlarda bir çeşme de yok. Ama sahili görebiliyorsunuz. En arkadaki kayalıklardan ilerideki derenin aktığı yere kadar, hatta daha ilerisine kadar ıssız bir sahil. Hafiften gaz açalım. Bu gördüğünüz yere normal binek araçlarla da gelebilirsiniz. Bakın ileride bir sahile böyle bir elli metre kala kum başlayacak. Onun önüne aracınızı koyup piknik malzemelerinizle günlük pikniğinizi yapabilirsiniz. Kampınızı kurabilirsiniz. Çok güzel bir dere akıyor aşağıda. Denizle buluştuğu yerde çok güzel kayalıklar var. Mutlaka görmenizi tavsiye ederim. Irmak ileride. Şöyle birazcık daha ilerleyip kenara bir yere motorumuzu park edelim.
Burası kum. Şöyle sert zemine koyalım. Arkadaşlar yavaştan deniz kenarından ayrılıyoruz. Manavgat merkeze doğru. Akşam karanlığına kaldık biraz. Şimdi Kısalar Köyü'nün içerisine doğru ilerliyoruz. Gündoğdu mahallesinin altında. Oldukça fazla sinek var. Buralarda hep hayvancılıkla uğraşıyor köylüler. Kesin köpek de vardır burada bir yerde. İnşallah sanlık değildir. Geçenlerde A T V ile gezerken dört beş tane köpek kovaladı. A T V güçlü olmasa yiyecekler vallahi adamı. Güç bela kaçtık. Hava çok güzel, iyice serinledi. Köyün yukarılarına doğru tırmanıyoruz. Farları ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum videoda ama oldukça, evet, köpek, sağımda köpek. Videonun başında söylediğimiz çıktı arkadaşlar. Sağlam bir kangal köpeği kovaladı vallahi. Arkada iki arkadaş geliyor. İnşallah kaçarlar. Bakalım farlarını, farlarını gördük. <laughs> Sağlam kovaladı vallahi. <laughs> Köy yollarında mıcır tehlikesi çok oluyor. Şöyle kenarlara çok fazla yaklaşmamaya çalışın. Gündoğdu kavşağına çıktık arkadaşlar. Buradan sağdan Manavgat'a doğru devam edeceğiz. Biraz basalım mı? Hadi biraz basalım. İvmelenişi çok tatlı arkadaşlar. yüz kilometre hızla sorunsuz bir şekilde çıkıyorsunuz. Rodajlı olduğu için dip gaz yapmadım halde gayet tatmin edici bir hızla yüz kilometre hızla çıkıyor.
Ahmet. Bas bakayım bir drak yapalım. İki kişi hadi.
Evet, üst şeritte ilerliyoruz. Koca otobüs sağ şeritten yaklaşıyor.
Yakıt halen iki nokta yedi. Arkadaşlar videoyu burada keseyim. Son hızlanmamızı da yaptığımıza göre bir dahaki videoda görüşürüz diyelim. Belki bir dahaki videoda motosikletin ayrıntılı incelemesini yaparım. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.